Aynen. Bir takım.
Evet.
3 kişi mi var?
Evet dördüncü yok.
Hangar aldı bunlar.
Hangar aldı. Önlerini keselim bence. Çıkamasınlar.
Aynen.
Geçtim ben en sağ.
Silah verirse.
Hadi oğlum bir çanta ver de gidelim. Diyorum ben.
Hepsi de hangarda mı?
Ben gittim. Evet.
En az ikisi de. Ses var mı abi?
Yok. Var. Şuraya geliyor. Ses çıkarma.
Evet. Evde adam, evde.
Evet evet evet.
Altındakini vur.
Şurada var bir tane. Abi benim altımdaki mi vurdun?
Evet, buradaki de düştü.
O zaman şey sarı kaldı.
Siz halledersiniz ya.
Ya.
Yavaş mı?
Bitmiş bunlar da ya. Sövme anama sövme.
Yapacak bir şey yok.
Bak ya bak.
Ne bakıyor?
Ne diyor lan?
Hiç paylaşımcı değilsin abi.
Namlucu attım.
Alırım.
Can abi.
Hı?
Cihan mı daha paylaşımcı yoksa Turan abi mi?
Alev izleyici.
Turan.
Hayda.
O zaman benim elimdeki 8x'i kime vermem lazım?
Bana.
Tamam.
<laughs> Bence de.
Biz de diyorduk ki Cafer'le Ankara'ya gidip Can abi bir Aspava'da yemek ısmarlayalım ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Harbiden bak delikanlı gibi bir şey söylüyorum.
Ankara'dan buluşuyorsun abi.
Hayır, baharda, bahar gibi.
Söyle.
Şu orta bir yer bulun. Bir buluşalım, bir yemek.
Vallahi uyar.
Sabahtan akşama kadar yeme içmeli bir şey yapalım.
Çok güzel. Şey gibi uyar hem de.
Sabah atıyorum böyle.
Orta, hepimizin ortası bence şey oluyor ya. Dur bakayım. Bandırma falan oluyor abi.
Bandırma mı?
Eskişehir olabilir ya.
Oradan eve bıraktıracak bizi ya.
Eskişehir olur. Bursa, İstanbul'a Bursa yakın herhalde.
Eskişehir çok kötü ya.
6x isteyen var mı 6?
Yok.
O zaman Ankara'ya gelin ya.
Olur, Ankara'da olur ya.
Ankara'da var mı böyle meşhur bir şey?
6 isteyen var mı?
Aspava abi ya.
Yok.
Gittin mi hiç Aspava'ya? Turan abi.
Nereye?
Aspava.
Yok, Ankara Polatlı'ya gittim.
Şey Aspava diye bir mekan var. Ankara'da benim bildiğim o meşhur. Şu aralar çok revaçta yani.
Ya diyorum ya, bir ortak bir yer belirleyin.
Ikramları mük. Olur valla seve seve.
Alın yine manitanızı diyeceğim de. Sende var anasını.
Can abi.
Buyur.
<laughs>
Ben gidiyorum araç bulmaya. Araç mı? Evet.
Benim hayalim halı sahaydı abi de işte. Herhalde gerçek olmayacak.
Halı saha mı? Halı saha.
Allah zor.
Sağ neymiş ya?
Biz de halı saha oynamak istiyormuş.
Yani aran yok galiba Can abi.
Abi ben en son oynadığımda dizim sakatlandı bir daha da.
Şu an hepimiz sakatlandık zaten yani. Hiçbir şey yok ki.
Dakika başı kramp girer abi herkese.
Aynen. 80 saat oturduğumuz yerden çalışıyoruz anasını.
Bu arada uçaktan inenler şey oluyor ya. Oyundan düşmüş oluyor ya, onları vurabiliriz bedava kill.
Ha.
İşaretimde.
Var mıdır ki?
Onlar ölmüştür.
Bir kişi benle gelsin ya. Yalnız bırakmayayım.
Denize atmıştır onları bence. Gelip gelebilirim ben.
Yok yok, denizde değildi.
Git bakalım.
Gidelim bakalım.
Neredeymiş orası? Sahilde olması lazım.
Bizim iyi ya.
Buralarda atmıyor mu?
Kimse yok. Denize boğulmuştur gibi düşünüyorum.
Yok hayır.
Şu arabaya geçeyim mi ben de?
Evet. Çok istiyorsan.
Anam anam. Abi düzelmiyordu. <laughs> Ben kendim gitmiyorum şu an ha.
Ben getiririm seni ya, sıkıntı yok. Güzel değil mi?
Düzeldi.
Benim canım niye gitti ya?
Kafa kafaya çarpıştı. Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim, turluyoruz işte.
Yani sürüyorum öyle.
Bunun da böyle bir sıkıntısı var ya. Fight bitince ne yapacağını bilmiyorum.
Araba yaşıyor işte. Sen ekrana bakarsan
Ananı avradım.
Bak şurası kesin doludur.
daha iyi. <laughs>
Orada biz dün iki defa öldük dirildik.
Yol üstü bir yer tutabiliriz gene ya. Uçak nasıl geçti ki? Hmm. Burası dolu olabilir.
Daha 1,5 dakika var ya.
O ne ya? Bakan neden diyor.
Milita kesin doludur abi bak. %100 Milita doludur. Bence Milita'nın üstündeki yolu tutalım binaları.
Hadi.
Gelin hadi. Oraya atlayan oluyor hep.
Orada şöyle bir şey de yapabiliriz ha. İki kişi binada durup iki kişi karşıda sahilde bekleyebilir.
Sahilde.
Hı. Sizin spreyinizi duyup sahile kaçacaklardır. Takla attım ama.
Z'leyeceğim ben buraya.
Düzeldim.
Z'ledim. Erken Z'ledim herhalde. Farm da olabilir ha dolu.
Erken zeylemişsiniz.
Evet ya.
Erken geliyorsunuz herhalde hep.
Cihan sen de erken zeyleme problemi var.
Bakın, bakın çok erotik abi ya. Kaldıramıyorum.
<laughs> Erotikken kaldıramıyorsan öbür türlü.
<laughs> Baksana abi. Evet.
Kapılar kapalı ha.
Yeah. Ben çivi tuzağı buldum lan.
Duyuyor musun? Kapılar falan da kapalı.
Çivi tuzağı diyor.
Alanı nerede?
Olabilir mi?
Şunun çatısına çıkıyor mu?
Burada varsa bir takım var bence. Evlerin kapıları hepsi kapalı. Bak şurası mı açık bir?
Helikopter çağırmış birileri.
Oo, biri girmiş buraya.
Turan abi buraya ben girdim sanki, yok. Ben girdim ben herhalde.
Ben miydim? Mita var mı ya?
Fazla kit olan var mı?
Kapılar kapalı mı Mita'nın ya? Mita demişim. Neresi? Aynen Mita.
Bu taraflar bak hep kapalı ya, anlamadım ben. Gidelim mi?
Bence gidelim.
Helikopter nereden geçiyor? Yok ya, araba falan.
Şuraya oynayabiliriz. Çok açık oluyor derseniz bak şurası güzel ya, tepe.
Devam ediyorum.
Oraya oynuyorum.
Orası şu an var ya kesin dolu. %1 milyon dolu.
İşaretin değil mi? Evet. Deneyelim ya, araç alalım ben. Ne yapalım?
Sen kain gibisin ya.
Abi.
Matrix kain. Bu paraşütle inen var, gördünüz mü? Havada bak.
Gördüm 3 kişi. Oraya mı iniyorlar lan yoksa işaretlediğim yer sanki orası benim.
Yok yok yok.
Değil mi?
Hemen benim şu an olduğum yere iniyorlar.
Sarıya mı?
Aa evet evet. Şu tarafa.
Buraya buraya.
Evet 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 evet. İndi.
Zehirledim ben.
Onları satayım, çatı varmış. Ya.
Gittiniz mi oğlum?
Araba önünde cam.
Yapmayın lan.
Motor geliyor arkadan. Motor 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 şurada.
Geliyorum. Az sabredin. Burada var.
Market.
Ne oluyor? Her yer var lan. Bu ne?
Uzaktan yiyor.
Geldim geldim geldim.
Burayı salın direkt gelin. Araba geliyor.
Ben.
Kim harika.
Bura var.
Gitteyim ya. Buradan çıkmamız lazım.
Hadi be.
Vuracağım ben bunları. Az sabredin.
Burası geldi ya. Orası çocuğu seni. Üst geldi.
Duydum duydum.
Smoke tazeleyeyim bence. Turan abi gelebiliyor mu bize?
Göremiyorum Fatih.
Arabaya binip direkt kaçalım isterseniz.
Hı.
Bunlar bitti.
Bize gel, bize gel.
Geliyorum. Arabayla alayım mı sizi?
Gel gel, adam var yanımızda.
Sarıda mı?
Bu tarafta evet. Üstümüz galiba. Smoke tazeleyeyim varsa.
Üstüm mü?
Bende smoke kalmadı.
Geldim. Sarıysa geldim bu tarafa.
Yok yok, sarı değil. Adam gözükmüyor ya.
Ne yaptı oğlum? Smoke içine yapmış olabilir mi o adam?
Allah olabilir.
Bakıyorum. Orada bir ölü gibi bir şey var. Ölmüş oğlum şurada.
Hadi ya.
Onu şey benim vurduklarım vurdu herhalde.
Vay anana ya.
Ulan sizin yüzünden lootları dönüyorum geri. Neredeydi ya?
Lan Cafer.
Şu çukur gibi bir şey olması lazım. Heh.
Gelme.
Hocam smokelasana.
Nereye?
Benim burada bir sürü loot var. Gelin lootunuzu tazeleyin.
Bana sıkıyor hala oradan ya. Ben geliyorum sana.
Beni de al.
Adam.
Adam adam. Tüh. Tepede.
Yine mi?
Ne yap?
Geldim.
Burada.
Geldim. Nerede? Info.
Şu tepede bir yerde.
Birini çektim.
Geldim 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 geldim.
Smoke atıyorum size.
Smoke'da mı?
Yukarı.
Abi nerede görmüyorum bile ya.
Şurada.
Hemen üstümde bir yerde.
Ben düşüyorum.
Bayağı yedi.
Abi alt.
Ben alıyorum seni.
Bayağı yedi.
Tamam.
Az canı var.
Çıkıyorum ben. Fark at abi.
Şey turuncunun önü. Oynadım. Araba zeli, araba zeliyor.
Araba.
Gidelim bence.
Evet abi kaçın buradan ya. Burası çok salakça bir yer oldu ya.
Git.
Ananı
Ananı sikeyim ya. <laughs> Git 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 git
Smoke kalmadı.
Smoke.
Smoke yok.
git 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 git. Abi git. Kulübenin kulübede kulübede.
Kitteyim, kitteyim Cafer, yat yere. Gel üstümüze.
Geliyor üst geldi.
Ananı sikeyim, bu ne?
Gelmeye çalışıyorum. Ya sikeceğim mi?
Abi ölmüyor ki.
Bir canım bak. Bir can, diğeri bir can.
Başka var mı? Geliyorum. Bekle.
Helal lan, gel bana gel.
Safe misin?
Amına koyayım ne oyun oldu orası ya.
Kaydediyor mu burayı?
Kaydediyorum da adamlar sağlı geçti.
Adamsın burayı. Burayı atarım.
Adamlar sağlı geçiyor. Dur dur, sakin sakin. Bir dakika.
Seyret.
Seyredemedim.
Dedim ben ya.
Görme görme.
Yetişemem.
Görme. Arkaya geçtim.
Hadi be. Hadi.
Diyeyim.
Ha, ileride araba var.
Yat yere.
Oh.
Ben sigaradayım, geleceğim.
Tamam. Gerek yok değil mi? Hayır, gitmemiz lazım ha.
Geleceğim bir dakika. Boost. Bomba kalmadı.
<laughs> Dur abi gel yürü.
Geliyorum, bekle. Dur.
Koşalım mı? Bunlar arabaya bakıyorsa öldük ya. Koş koş. Yorum yok. Basacak bir şey yok artık.
Yok mu? Var bende oğlum.
Kaç kitim var?
5 tane var.
Var 3 tane var gel.
Yürü.
Lastiği yok. Var mı? Var mı?
Kaldıracak yer kalmadı değil mi? Yok. Kaldıramayız. Biz nereye oynayabiliriz?
Bilmiyorum.
Önüne dikkat.
Tamam. Çukura gireceğim ya.
Çukur mu? Arabayı sakladım. Solda smoke var.
Burada duruyorum ya.
Dur. Bu oyunu bir yerden hatırlıyorum da neyse.
Evet. Burak abi de vardı. Yalnız efsane maç oldu ne olursa olsun. Çok sardı beni.
Şura var. Şuranın kapısı kapalı. Şuraya kafa atabiliriz bence.
Bir daha 60'ın var mı fazla? Olur.
Var. Bir alan versin de ona göre atarız.
15-20 tane sana abi bana.
Ah.
Patlıyor bir şey. Aa, alan dışı oğlum, manyak mısın lan sen?
Baytar lan. Baytarlar.
Aa öldü. <laughs>
Bu taraf çıkacak ha Cihan.
Yok, markım geliyor alan dışı.
Orada. Evet, onlar açık gelecek.
Alan verdi, hadi ver.
Şuralan mı? Evet. Şuraya oynayacağız sonra. Çukurdan oraya geçeriz.
Koşar mıyız?
Koşarız.
Hadi go.
Ben bir tık sağlı koşuyorum.
Hiç arkanızdayım. Geldim o zaman.
Hı hı. Eğim var ya, buradan bakacağım. Adam mı?
2 bombam, 2 flash'ım.
Araba geliyor.
Aa sağımız var. Şu taraf dolu.
Sağa mı vursak önce?
Gel gel önce sağa vuralım.
Araba. Alan dışı araba geliyor.
Yattım yere.
Hocam.
Öldü bunlar. Devam. Bizi duydular ama sağ tarafa dikkat et.
Smoke.
Geldim. Bir araç daha geliyor.
Düştü.
O yiyorum.
Nereden?
Bilmiyorum. Ustayım. Helal.
Çektim o kile. Marker. Koşuyor.
Araba zeyledi ha, haberin olsun.
Zeyledi mi?
Yanlış duymadıysam.
Burası iyi ya. Buradan oynarız gibi. Dur bakayım hadi.
Oynarız. Sağ temiz mi?
Hocam sağdaki smoke tazelendi sanki.
Ciddi misin? Abi o adam şuraya oynadı. Şu tarafa.
Sıkıntı yok. Sumo bakalım da.
Araba.
Sumo odaklan. Sumo. Arabayı boş ver.
Araba gidiyor. O smoke şey ya. Kaçan adam attı onu benim gördüğüm. Kaldırmak için attı da kaldıramadı. Boş.
Tamam kaçırma o zaman onu bitirelim.
Markım. Açıkta tankın orada çukurdalar.
Tamam bu şeye geçti büyük ihtimal ya. Kulübe.
Smoke çekse miydik şunlardan ya? Alan dışı mıydı bunlar abi?
Alan dışıydı. Alamazsın.
Ekip şurada.
Tamam bir dakika. Önüm önüm önüm.
Benim neresi?
İşaretim. Gördü. Saldım orayı. Sumo araba gitti.
Sola mı oynasak? Nasıl olacak bilmiyorum.
Evet evet evet.
12 kişi var. Aa, patladı. Bir tane daha nak oldu. Benim de bombam var abi, geldi. Tanka oynarız.
Bende de bir tane var.
Bitirdi. Sanki
Ama alana mı girsek?
hazır ettim.
Çukura mı atacaksın?
Bekliyorum bak.
Evet evet.
Arabanın oraya.
Aşağıda smoke var.
Orada değil bence ya.
Çok iyi gitti lan bomba da nerede o?
O da ölmüş olabilir ya.
Öldü o herhalde ya. Sağlı koş. Sol sıkacak bizi aynen tahmin ettiğim gibi. Sal can sağlı. Diyorum.
Onu satayım, ne yaptın?
Sana mı sıkıyor?
Sal sal sal.
Ay leğeni var adamlar. Sol duruyor hala.
Sal bence.
Aldım sana.
Bende hiç smoke yok ha.
Drop. Bende de işte bir tane var ya.
25 saniye var. Nasıl gireceğiz?
Biraz öne doğru oynayacaksın.
Ya sürüneceğiz, yatacağız.
Açık her türlü görürler orayı.
Sniper'la daha güvenli yalnız. Sağda çünkü şey var, Linux var ya. Aa, önünüze geçmiş.
Yapacak bir şey yok. Soldan birini düşürdü. Lane. Abi en alan geldi.
Linux ortaya doğru geçmiş ha.
Çok hızlı oynuyor.
Bu öldü drop'taki.
Motor var önümde. Sana mı?
Bana bana.
Ben motorla gidiyorum.
Git. Kafa karıştır çabuk. Şurayı bir alsam var ya.
Aa, solda adam var, koşuyor. Lan.
Hayır.
Abi sanırım 3'e 2.
Tamam ben girdim.
Turan'ın yeri bayağı iyi ya.
Ben alanım iyi ya. Yerim iyi yani.
Şurada.
Tamam bekle.
Yandı o. Okey.
Ne olur ya.
Sol geliyor, sol geliyor.
Düştü biri.
Bomba geldi Turan. Şey Can ha.
Gitteyim. Görme be.
O hit yedi şey Can. Senin hemen sağındaki.
Biri düştü.
Önüm.
Bir kaldı. Senin önündeki kaldı.
Burada.
Önündeki senin sağındaki kaldı Can.
7.
Rastgele sıkıyorum şu an. Oha rastgele.
Helal lan sana.
<laughs>
Helal sana be.
Ulan ne oyundu be.
Güzeldi ya.
Raporu yedik ya.
Ya amına koyayım.
Çok fena maçtı. Bunu at abi.
Ben kesin atarım bunu.